Van'ın İpekyolu ilçesinde halk ekmeğinin satışına başlanıldı. 2 liradan satılacak olan ekmek ilçenin merkez mahallelerinde satışa sunuldu.
İpekyolu'nda halk ekmek satışı başladı. Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'ın talimatları doğrultusunda modern ekmek tesisinde üretilen halk ekmeğinin satışına başlandı.
Evet, tamam. Hadi hayırlı cumalar, hayırlı bayramlar. Al bakalım, hayırlı bayramlar. Sağlıklı üretilmiş ekmeği ucuz, daha ucuz bir şekilde ihtiyaç sahipleri başta olmak üzere tüm hemşehrilerimizin hizmetine sunmaktır. Ekmeğin fiyatı 2 TL olarak şey yaptık, belirledik. Bu kapsamda bayramın da gelmesiyle beraber, bayramın gelmeden önce tüm ekmek büfelerimizi inşallah hizmete sunacağız. Halkımıza, hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Hijyenik ve sağlıklı şekilde gıda mühendislerinin kontrolünde üretilen ve 2 liradan satılacak olan ekmek, ilçenin merkez mahallelerinde tespit edilen noktalardaki büfelerde satışa sunuldu.
Evet, ekmek berekettir, inşallah hayırlı uğurlu olur.
Hayırlı olsun.
Hay Allah, bismillah.
Daha önce Tuşba'da Edremit'te yapmış olduğumuz halk ekmek hizmetini İpekyolu Belediyesi'ne de İpekyolu Belediyesi mahallelerimizde hizmete başlamıştır. Günlük 300 bin kapasiteli tesisimizle İpekyolu'nda hizmete başlamışız. Şehrimiz ve ilçemiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Satışların ilk etapta merkez mahallelerde başladığı, ilerleyen dönemlerde ise kırsal mahallelerde devam edeceği ifade edildi.